Merhaba arkadaşlar, Batuhan'la A P B oynuyoruz, hoş geldiniz. A P B rehberinin üçüncü bölümündeyiz. Ee, bu bölümde size e, nasıl silah değiştirileceğini, nasıl araba değiştirileceğini göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi herhangi bir N P C'nin yanında doğuyoruz ve istediğimiz silahı e, Purchase tuşuyla basarak alıyoruz. Ee, silahımızı aldıktan sonra direkt elimize gelmiyor tabii ki. Gördüğünüz silah otomatlarından birinin yanına gidiyoruz. Haritada mermi olarak görünüyor. Eee F'ye basarak aldığımız silah mermi alabiliyoruz ve I'ya basarak e, change tuşuyla gördüğünüz gibi e, silahımızı değiştirebiliyoruz. E, tabancamızı ve bombamızı değiştirebiliyoruz. E, karakterimizin modifikasyonlarını değiştirebiliyoruz ve arabamızı, arabamızın modifikasyonlarını değiştirebiliyoruz bu kutu sayesinde. E, ayrıca e, görmüş olduğunuz e-mail box var. E, oyuna yeni başlayanlar daha trainerken e, gördüğünüz gibi böyle yanında ataç işareti olan bir e-mail gelecek size ve o e-mail içinde e, bir tane bomba ya da herhangi bir hediye olacak. Ataç işaretli e-mail'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra ataç işaretine tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. E, size ne geldiği gösteriyor burada. Eğer buna basarsanız gelen şeyin görüntüsünü bu şekilde görebilirsiniz. Ee, buna basarsanız da internet sitesinde neye, neye yaradığı gösterilir. Burada özellikleri var işte. Ee, şey şarjör değiştirme hızı, taşınma kapasitesi ve eğer retrieve derseniz e, bu silah e, sizin e, bu kutunuza gelecek. Bu kutudan I'ya basarak o silah seçeceksiniz. Genelde en aşağıda olur. Çünkü en son aldığınız silah. Ee, ayrıca gördüğünüz gibi e, radarda, kenarda sağ altta radarda e, bir araba resmi var. O araba resminin olduğu bilgisayarlara gelip F'ye basarsanız e, arabanız en yakın otoparkta doğuyor ve e, aynı zamanda bu bilgisayardan gördüğünüz gibi mermi dolum yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bundan I'ya basarak silah değiştirebiliyorsunuz. E, buradan mermi alıp buradan da mermi doldurabiliyorsunuz. E, arabanın üstünde player ve yazıyor. Daha uzaktan da görebilmeniz için. Benim arabam bu gördüğünüz gibi. E, bu şekilde oyununuzu kolaylaştırabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi e, sol üstte e, muşta işareti var. Şimdi bıçak oldu ve yaya ezdikçe ya da vandalizm yaptıkça o e, şey artıyor. Yani o aranırlık seviyesi diyoruz biz buna oyunda. Eğer o aranırlık seviyesi beş olursa oyun başınıza kelle ödülü koyuyor ve oyundaki bütün oyuncular sizi öldürmek için size saldırıyor. Yani e, intihar etmeniz daha mantıklı. En azından öbür oyuncular güçlenmemiş olur veya kendi arkadaşlarınızdan birini öldürtebilirsiniz kendinizi.
Tabii ki bu polislerde ve teröristlerde farklı. Teröristlerde daha kolay e, kötü şöhret beş olabiliyorsunuz. Çünkü vandalizmle, yani yaya ezerek, bir şeyleri parçalayarak arttırabiliyorsunuz. Ama olduğunuzda herkes sizi öldürmeye çalışıyor. Polislerde ise adam ezdikçe ve vandalizm yaptıkça o seviyeniz düşüyor. Sadece adam öldürerek, yani karşı takımı, teröristleri öldürerek onu arttırabiliyorsunuz. Ama olduğunuzda, kötü şöhret beş olduğunuzda sizi sadece teröristler öldürmeye geliyor. Eğer polisler öldürürse puanları kırılıyor. bir lira falan kazanıyorlar en fazla. Ayrıca o şeyin altında gördüğünüz gibi adım yazıyor. Eğer bir gruba giderseniz grup arkadaşlarınızın da adı yazacak. K'ye bastığınızda change to ready yazıyor, gördüğünüz gibi başına K yazıyor. K'ye bastığınızda ready diyecek ve e, ready dedikten sonra sizi en yakın göreve başlatacak. Ne zaman başlayacak bilmiyorum. Başladığında videoyu tekrar başlatacağım. Gördüğünüz gibi e, birkaç dakika sonra görev başladı. E, ekranda çıkan A P B All Points Bulletin yazısı peşimizde polis olduğunu gösteriyor. Yani karşı takım var şu anda. Tab'a basarak karşı takımı görebilirsiniz. Adamların üstüne basarak da hangi modifikasyonlara sahip olduklarını, levellerini ve hangi silah kullandıklarını öğrenebilirsiniz. Burada en güçlü adam bu. Çünkü sanırım gold. Gördüğünüz gibi önümüzden geçen adam da kötü şöhret beş. Eğer onu öldürürsem para ödülü alacağım. Görevi boş verin. Ben şimdi onu öldüreyim çünkü takımım çok güçlü. Adam kaçıyor. Dur lan. Bu herif hayatımı kurtardı sayılır. Evet, adam hayatımı kurtardı bana çarparak. Gördüğünüz gibi herkes onu öldürmek için buraya geldi ve kaza yaşandı. Arabamı yaktılar ya. Bir dakika, en yakın araba spamlarından araba alayım. Gördüğünüz gibi görev yerine defend yazıyor ya da guard yazar. Ee, bu o üstünde işaret olan yeri koruyacağımız anlamına geliyor. Polisler oraya gelip fotoğraf çekebiliyor, bomba imha edebiliyor gibi şeyleri engellemeye çalışıyoruz. Ee, eğer üstünde turuncu olursa o işaret ve üstünde spray, e, hack veya break in yazısı çıkarsa e, break in'de kırıyorsunuz. Orada üstünde işaret olan şeyi. E, steal çıkarsa çalıyorsunuz ve e, başka ne vardı? Ha, hack yazarsa da hackliyorsunuz. Şu an silahım çok kötü, size göstermek için kullanmadığım silahı aldım ama oynamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi eğer o işaret yanıp sönüyorsa biri görev yapıyor demektir. Şu an yapmaktalar. Biz de bastık orayı. Adamım öldürdü onu. Cesedi kayboldu ama. Adam kayboldu. Galiba öldürdüler. Görmüş olduğunuz yangın söndürücüleri ateş ederseniz, mesela düşman peşinizdeyken e, her yeri duman yapıyor ve adamın sizi görmesini engelliyor. Yani kolaylık da olabilir. E, zorluk da sağlayabilir size. Adamlar iki kişi geliyor.
Asist puanınız e, ne kadar adamın canını azalttığınıza göre değişiyor tabii ki. Oyunda adalet sağlıyor bu da. Mesela gördüğünüz gibi öldürünce yüz puan veriyor. Aşırı canını azaltırsanız seksen beş veriyor. Elimde gördüğünüz tabancayla vurursanız otuz puan asist veriyor. Yani adamın canını azaltma seviyesine göre değişiyor bu olay. Mesela biri, birinin canını azalttığınızda adam onu öldürürse e, adamın yani size haksızlık olmasını engelliyor ve böylece adalet sağlamış oluyor oyunda. Benim gördüğüm en adaletli oyunlardan biri tabii ki. Bazen on level adama yüz level adamı eşleştirebiliyor ama mesela şu an öyle karşı takımda bakayım. Ee, adam yüz otuz dokuz level, bizim adamlarımız iki yüz otuz dört level, yani böyle saçmalıklar da olabiliyor bazen.